Bodrum'dan Deneme Tahtası takipçilerine selamlar. İsmim Çağlar. Bugün sizlere motosikletim Yamaha SCR 950'yi tanıtmak istiyorum. Öncelikle Scrambler motorlardan biraz bahsedeyim. 60'lı yılların modasını günümüze taşıyan firmalar birbirleriyle adeta bu konuda yarış içindelerdi. Yamaha da açıkçası rekabetten geri kalmamak için SCR 950 üretti. Normalde aslında ben enduro kullanıcısıyım. Fakat bu tarz motorları çok beğendiğim için geçtiğimiz Aralık ayında bayide görmemle beraber sahip oldum. Şu ana kadar motosikletimle 1700 kilometre yol yaptım. Gerek uzun yol, gerek şehir içi, gerekse orta menzilde eşimle birlikte veya çoğunlukla tek seyahatler gerçekleştirdim. Tabii uzun süre enduro kullandığım için, bu arada diğer motorum da Honda Varadero 2008 model. Alışması biraz zaman aldı. Haliyle başka karakterde bir motor. Neden tercih ettim? Dediğim gibi öncelikle bir motosiklette bağ kurmanız gerekiyor. Hem sizin gözünüze hem de ruhunuza hitap etmeli motosiklet. Bu doğrultuda motosikleti satın aldım. Scrambler motosiklet özelliklerini içeriyor motorum. Ne gibi derseniz bu motor tipinde bazı olması gereken özellikler var. Olmazsa olmazları var. Örneğin arazi tipi lastikler, mümkünse tel jantlar, yine 19 inç bir jantımız var. Geniş bir gidon, hava soğutmalı motor tercih ediliyor ve son olarak da eğer varsa tabii bu da bir avantaj, kayış aktarma. Tabii motosikletin biraz da kullanım özelliklerine değinmek istiyorum. Öncelikle 950 cc hacminde bir motor. 55 beygir güç üretmesine rağmen torku oldukça yüksek. 3000 devir dakikada 80 Nm bir tork sağlıyor. Bu da motoru hem şehir içi hem de uzun yolda yeteri kadar güç sağlıyor ve kullanım kolaylığı sağlıyor. Vites 5 ileri vitesi var fakat oldukça yeterli. Dengesi çok güzel. Diğer tabii büyük Enduro'ma göre, Honda'ya göre şöyle bir avantajı var. Şehir içinde kullanım kolaylığı çok daha fazla. Ağırlık merkezi aşağıda ve o yüzden de istediğiniz viteste, dilediğiniz süratte motoru kullanabiliyorsunuz. Motorun devir güç bandı çok güzel haritalandırılmış. Uzun yolda da deneyimleme şansım oldu. En fazla 450-500 kilometre gibi bir yol yaptım motosikletimle.
Ve burada da özellikle sollamalarda büyük bir avantaj olduğunu gördüm. Bu yüksek gücün, yüksek torkun düzeltiyorum. Yüksek torkun büyük bir avantaj olduğunu gördüm. Tabii biraz da motosikletimin sevdiğim, sevmediğim taraflarına değinmek istiyorum. Öncelikle sevdiğim özelliklerine bahsedeyim. Öncelikle motor görünüm itibariyle dizayn olarak çok hoş. İnsanlardan çok güzel tepkiler alıyorsunuz. Motosikletinizi bir kafenin önünüze çektiğiniz zaman veya ışıklarda durduğunuzda gelip insanlar size bu hangi model, nedir, ne değildir diye sorular soruyor. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Çok fazla Türkiye pazarında olan bir motor değil. Sayılı adette var. Bunun dışında diğer güzel tarafı dediğim gibi o verdiği güç, size kullanım keyfi, torku. Aynı zamanda oturum pozisyonu. Benim boyum 1.86, kilom da 95. Haliyle çok alçak motorlarda rahat edemiyorum. Ama bunda dik bir sürüş pozisyonu var. Selesi tabii dar bir sele. Ayakta da kullanıma imkan sağlıyor arazide. Bulunduğum coğrafya itibariyle de ara sıra toprak yolları da giriyorum. Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde. O da benim için bir avantaj. Tercih etmemin bir diğer sebebi de o motosiklete. Dezavantajlarına gelecek olursak tabii biraz ağır bir motor. Yani normalde aslında daha hafif olması lazım. Fakat şasiyi oldukça kuvvetli yapmışlar. Bu nedenden dolayı da 250 kilogram bir ağırlığı var. Bu da motosiklet kullanıcı arkadaşlarım bilir. Olduğu yerde motoru çevirmek gerekirken durur pozisyonda pek kolay olmuyor. Ancak hareket ettikten sonra motosiklet haliyle hafifliyor. Başka olumsuz denebilecek durum çıplak bir motosiklet. Tabii rüzgara maruz kalıyorsunuz. Bu yaz havalarında avantaj sağlarken kışın ise haliyle biraz soğuğa maruz kalıyorsunuz. Motosikletiniz biraz fazla kirleniyor. Gerçi temizlemesi oldukça keyifli bunu ama bu tip dezavantajları var. Dediğim gibi avantajları dezavantajlara göre fazla olan bir motor. Maliyetleri, kullanım maliyetlerine bakacak olduğumuzda motosikletimiz çok fazla üzmedi beni. Yakıt diğer motoruma göre düşük. 100 kilometrede uzun yolda 4,5 litre tüketiyor yakıt. Fakat şehir içine ve biraz da gazlı, takatlı kullanımda 5,5-5,6 litrelere ulaşıyor. Biraz da bakım giderlerinden bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar motosikletimi bin bakımına, rodaj bakımına götürdüm Yamaha yetkili servisine ve 325 lira bir bedel ödedim bunun karşılığında. Yamaha'nın internet sitesinde bu konuda gayet kilometreye göre ödemeniz gereken rakam da dahil bir güzel bir tablo var. Bu da oldukça şeffaflık sağlıyor size. Tabii bir de ben aslında motosikletin Yolda yükleme ile alakalı kısımdan bahsetmek istiyorum. Tabii diğer motosikletimde çok daha fazla malzeme alabiliyorum. Onda yan çanta, arka çanta da var. Tabii bu öyle bir motor değil. Daha az eşyayla seyahat etmeyi öğretiyor size. Tabii ben de bu doğrultuda genelde tek çıkıyorum, bu motorla seyahat ediyorum. Bir depo üstü çanta, aynı zamanda bir sırt çantası ve arkaya da eşyalarımı ahtapot vasıtasıyla yüklüyorum. Bunun dışında motosiklette bir de sele altında kapaklı bir bölüm var. Bunu açtığınızda aynı zamanda oraya da ufak tefek eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Biraz da size motosikletin sesini dinletmek istiyorum. Oldukça güzel bir tınısı var motosikletin sesinin. Bir çalıştıralım. Motosiklette titreşim olması gerektiği kadar. Yani beni rahatsız etmiyor açıkçası. Çift silindirli bir motor sonuçta. O konuda herhangi bir şikayetim yok. Biraz da gösterge panelinden bahsedelim. Motosiklette dijital bir gösterge tercih edilmiş. Klasik tipte değil. Benim oldukça hoşuma gidiyor. Okunabilirliği güneş altında gayet yeterli. Ne gibi özellikleri var? Gidondan kumanda ediyorsunuz. Bir saati, iki tane trip metresi ve genel kilometreyi gösteren odometre var. Bir de yakıt lambası yandıktan sonra kat ettiğiniz mesafeyi gösteren bir trip metre karşınıza çıkıyor. ABS mevcut. Hem önde hem arkada. Çekiş kontrol sistemi bulunmuyor. Duruşu gayet yeterli. Frenlerinden memnunum. Hem ıslakta kullanma şansı yakaladım hem de kuruda. Lastikler bu konuda çok başarılı. Virajda da çok güzel. Üzerinde Bridgestone lastikler var. Bu motosikleti son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu tarz motorların açıkçası ben ülkemizde daha fazla kullanılması tabii taraftarıyım ama mevcut şartlarda da malum ek vergilerden vesaire motosiklet fiyatları da çok yukarılara çıktı. Ben bu motoru 6 ay evvel aldığımda fiyatı açıkçası çok daha makuldü şu ankine göre. Şu anda stokta internet sitesinde Yamaha stoklarında 2018'den kalan 2-3 tane motosiklet var. 60 bin civarında fiyatları. Ancak 2020 modellerinin fiyatları 80 bin bandında. Bu da alım maliyetini oldukça yükseltiyor. O yüzden de açıkçası almayı düşünen arkadaşlara daha fazla fiyatlar yükselmeden bu motora sahip olmalarını öneririm. Başka bundan sonra bir motor bu tarz değiştirmeyeyim zannetmiyorum. Diğer motorumdan da memnunum. Şu an için öyle bir planım gözükmüyor. Tüm deneme tahtası takipçilerine selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum.
Umarım herkes gönlündeki motosiklete kavuşur. Yollarda karşılaşmak dileğiyle diyorum. Ve aynı zamanda Erkin'in kanalını destekleyelim. Çünkü kendisi çok güzel projelerde yer alıyor. Özellikle dünya turunu hepimiz aslında bu korona olmasaydı dört gözle bekliyorduk. Tabii destek olmakta fayda var. Ben de açıkçası önceliğim destek olmaktı kanala. Lütfen siz de destek olun. Kendisi 30.000 aboneyi de geçsin. Herkese selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle.